Türkiye Cumhuriyeti'nde zengin olan zenginlerin hepsi define zengini mi? Bazı zenginler defineden mi zengin olmuş? Bu da bize çokça soruluyor. İnsanlar kendi aralarında bunu çokça konuşuyorlar. Arkadaşlar, kim ne derse desin, Türkiye'de defineden zengin olmuş çok insan var. İstediği kadar bunu inkar etsinler, istedikleri kadar hayır desinler. Bu kardeşiniz otuz yılı aşkın bir zamandır Anadolu'nun birçok yerinde gezdi dolaştı. Çok insanlarla tanıştık, çok insanla yan yana geldik. Ben kendim gözlemlerimi söyleyeyim. Gerçekten Anadolu'da birçok kişi define bulup zengin olmuş durumda. Şu anda bunların içerisinde siyasiler mevcut. Bunların içinde milletvekilleri mevcut. Eski milletvekilleri, yeni de olabilir. Birçok iş adamı mevcut. Hasbelkader ama bilinçli ama bilinçsizce, yani tevafuk olarak, tesadüf değil de tevafuk eseri define bulmuş, zengin olmuş, şu anda Türkiye'nin sayılı zenginleri içerisinde yer almış insanlar da var. En azından varlığının temeli bu diyebileceğimiz insanlar var. Tabii bunların isimlerini zikretmek istemiyoruz. Kim olduklarını söylemek istemiyoruz. Bazılarını biliyoruz. Ama Anadolu'da define bularak zengin olmuş birçok iş adamı, birçok iş insanı var arkadaşlar. Bu böyle biline. Siz de zaten kendi bölgelerinizde bu tür insanları biliyorsunuzdur. Bunlarla ilgili duyumlarınız muhakkak vardır. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz diyelim. Bu tür define zengini, zengin insanlar bu topraklarda mevcut arkadaşlar. Haberiniz olsun.